Importante sentir tu piel, eres dulce como la miel, ojalá nunca me faltes.
Selamlar. Piedra del Peñol'e gitmek üzere yürüyoruz. Medellin'deydik. Medellin'den dolmuş aldık. Buraya yaklaşık 2 saat falan sürüyor Medellin'den. Guatepe'ye doğru geliyorsunuz ya da El Peñol'e, hangisinden gidecekseniz artık. Para olarak da 20 sol verdik. O da 5 dolar yapıyor. Kaan yanımda yine.
Sıcaktan soyunduk.
Aynen. Bayağı sıcak. Biz öğlene kaldık. Şu an saat 12'ye geliyor. Tam öyle sıcağına yakalandık. Gelecek olursanız daha erken çıkın. Yani biz 9'da çıktık ama daha erken çıkarsanız daha iyi olur. Bir de hani bu Guatepe'den, El Peñol'den muhtemelen böyle mototaksiler falan var ufak. Tuktuklar falan. Hani onlarla da gidebilirsiniz. Biz yürüyelim dedik. Yol üstünde hani böyle manzara noktaları var. Geçerken de onlara bakıyoruz. Güzel oldu. Büyük değil mi?
Bayağı büyük baksana.
Artisanal dondurma, ev yapımı. Marakuya. Şu da diğeri de üzümlü bir şey. Diğerinden koydu mu?
Maracuyá para ti.
Eso.
Ah, o sea, dos bolas de cada
Sí, yo no como.
Solo dos bolas. Piedra del Peñol'e gelmek üzereyiz. Birazdan giriş yapacağız. 740 basamaktan oluşuyor. Yaklaşık 200 metre yüksekliğinde granit bir kaya yapısı. Hikayesini anlatacağım şimdi size. Biraz soluklanayım. Biz ta aşağıdan yürüyerek geldik. Hava da şu an epey sıcak. Az soluklanayım, size hikayesini anlatayım sonra.
Vale 6.000 solo la porción así. Si deseas 2 en 8, 3 en 10 o los 4 en 12.
Es coco?
Sí, es coco caramelizado, caramelizado con café, con tres leches y con maracuyá. También lo tengo para llevar.
¿Cuánto cuesta el mix?
Ese vale 12.
12.
De los 4.
Dose? Oha.
12.000.
Ese tahin.
Yes.
Deneyeceğim ya. Sí.
¿Quieres uno así?
Sadece denemek istiyorsan bence verir ya bir tane.
¿Lo deseas en platico?
Ha?
Denemek için verir.
Ya yeriz ya.
Hepsini mi yiyeceksin?
¿En platico o para llevar?
Neli olanı?
Ha?
Sade koko mu?
Bu şeyli tres leche. Bu tres leche.
Tres leche.
Mira, me verificas que sean 12.000.
Güzelmiş.
Diğerini mi?
Ben şeyi çok sevmiyorum ya. Coconut'ı.
Sevmiyor mu?
Çok aramam öyle hani kokusu falan da var ya bize.
Bu karamelli.
Bu karamelli olanı. İçi aynı koka.
Dame un momento, por favor, que está procesando.
Güzel ama.
Listo? Gracias.
Rico.
Ah, espérame.
Bekle diyor.
Gusto.
Rico.
Espérame, espérame que está procesando.
No, sí. Puede ser.
Nasıl?
Güzel. Ben seviyorum kokonat.
Piedra del Peñol'a giriş. Şurada gördüğünüz üzere 25.000 Kolombiya pesosu. O da yaklaşık 6 dolardan bir tık fazla yapıyor. Biletimizi aldık Kaan'la. Kaan kokonat aldı ya. Kokonatla içeriye giremezsiniz diyor kadın ya. Ne alaka? <laughs> Dondurma ve şeyle, meyveyle falan içeriye girilmez diyor. Ne bileyim. Hayvanla içeriye girilmez diyor. Garip garip şeyler uydurmuşlar böyle kendilerine. Şimdi size şuranın hikayesini anlatayım bir kısaca. 75 mi diyor hakikaten?
Aynen.
Olabilir de 75 çıkmamışızdır ya.
Onu da biri bitmiş.
Ay. Hikaye yukarıya çıkınca anlatacağım ya. Şimdi çıkarken yorulacağız. Nefesimi saklayayım. Yukarıda manzarayı izlerken anlatacağım buranın hikayesini size. Şöyle de manzarayı bir göstereyim size. Çıkmadan önce. Bakın biz buradan çıkıyoruz. Şuradan da iniş var. Şuradan da iniyorlar. Çıkışla iniş ayrı yani. Onu güzel düşünmüşler. Şöyle araya dinlenme noktası yapmışlar. Orayı da kutsal şeylerini koymayı ihmal etmemişler. Yukarıdan manzara böyle şu anlık. Hani daha yarısına falan geldik muhtemelen. Manzara buradan bu şekilde. Geldik vallahi, bitti. Ama devam ediyor mu anlamadım.
Şuraya çıkıyorsun işte.
Ha, izleme noktası mı? Kayanın tepesi böyle. Oturmalık alanlar var. Bir şeyler satan yerler var.
Şimdi size buranın manzarasını izletirken hikayesini anlatayım kısaca. Efsane bu, hani mit gibi bir şey. Bana biraz saçma geldi ama <laughs> bahsedelim yine. Efsaneye göre işte yerli Tahami kabilesi bu bölgede yaşarken bir gün büyük bir savaşçı olan ve kabileyi yöneten bir lider ortaya çıkıyormuş. Yani bu lider birdenbire mi ortaya çıkmış? Hem kabileyi yönetiyor hem de ortaya çıktı falan diyor. Nereden doğmuş belli değil. Neyse, savaşçı lider rakiplerini yenip bölgeyi birleştirdiği zaman Tanrı'ya minnettarlığını göstermek için bu devasa kayayı inşa ettirmeye karar vermiş. Yani hani kaya inşa edilmiş gibi gözüküyor hikayeye göre. Onun dışında da işte kayanın tepesine çıkarak hani Tanrı'ya şükranlarını sunmuş ve liderliği boyunca kabilesine huzur ve güvenlik getirmiş diye geçiyor. Daha sonradan bu kayanın keşfi, İspanyollar buraya geldiğinde hani burayı keşfediyorlar. Bakıyorlar hani bayağı güzel bir yer burası. Granit bir kaya bile hani 200 metre civarında. Daha sonra hani buraya bir merdiven inşa ediyorlar. Yani bu merdiven ben böyle biraz daha şey bekliyordum hani yenilir falan diye düşünüyordum. Ama değilmiş. Yani İspanyollar yapmış. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum hani. Ben de internetten öğrendiğimi söylüyorum size. Güzel ama ya manzara. Hani su bayağı çekilmiş şu an burada. Burası aslında hani baraj böyle su havzası olarak geçiyor. Menderes'e benziyor böyle hani kıvrımlar falan da bayağı büyük bölge. Ama şu anda hani neredeyse yarı yarıya çekilmiş durumda sular. Ne diyorsun, yoruldun mu çıkarken?
Çok yorulmadım ya.
Hızlı çıktık değil mi biz?
Yani hızlı çıktık da.
Ya arada durduk hani, onun dışında hızlı çıktık buraya.
Merdiven daha çok yoruyor.
Merdiven daha çok yoruyor aynen.
Daha normal yol olsa çok ayaklarını kaldırmak zorunda kalıyorsun ya.
Aynen. Sürekli adım atman gerekiyor. Merdivenler şey biraz ya. Çok fazla basamak var. Hani basamakları az tutup belki de o zaman da yükseltmesi falan zor yani. Neyse adamlar düşünmüştür herhalde o kadar. <laughs> Yorum yapmayalım. <laughs>
Yani 25 bin veriyorsan bir halat malat bir şey koysarmış var yukarı taşıyacak.
Aynen. Yani buraya giriş hani pahalı mı? Ya şu manzarayı izliyorsunuz işte. Hani her yerde de görebileceğiniz şeyler değil açıkçası. Baktığınızda hani 6 dolar verilebilir ya. Neden olmasın? Her zaman gelmiyoruz böyle yerlere.
Avrupa ile karşılaştırınca her türlü yani.
Bedavaya değil mi? Ya burada hani bir günlük hostel parası aslında hani 25.
Amerika'da Coca-Cola müzesi vardı, oraya girecek. Kaç para demişler ya? 80 dolar mı ne? Giriş.
80 dolar.
Aynen.
Allah Amerika'da milli parklar da hani pahalı bildiğim, hatırladığım. Biz de işte 20-30 dolar ödüyorduk.
Bilmiyorum, girmedim.
Gerçi Amerika için aslında 20-30 dolar çok pahalı değil. Hani bir yemeği anca. Güzel bir yemeği.
Bir yemek parası.
Aynen 20'ye falan yiyorsun orada da normal.
Hamburger dışındaki bir yemek.
Aynen hani bir et yesem desen 20-25 veriyorsun. Neyse biz biraz takılalım buralarda.
Lan şu elimi koydum, sinek öldü. <laughs>
Şeyi buraya kadarmış ya. Ömrü buraya kadarmış.
Hoşça kal.
Biraz dinlenelim. Şu tepe var. Tepeye çıkayım bir de oradan göstereyim size. Panoramik galiba orası biraz daha buraya göre. De tepeden göstereyim size burayı. Şu noktaya geldik. Bakın bir de buradan göstereyim size panoramik. Şöyle.
Su havzalarının olduğu yer sadece şurası. Onun dışında bir de arka tarafı var. Dört bir yanımız yeşillerle ve havzalarla çevrili. Güzel yani manzarası. Ben buraya gelip gelmemekte biraz kararsızdım ama hani her zaman geldiğimiz yerler değil, gelinebilir.
Buraya kadar gelmişken burayı da görelim.
Buraya kadar gelmişiz hani 5-6 dolar için de yani. Gelinir yani. Toplamda ne kadar vermiş olacağız? 65'e geliyor. Yani sadece buraya geldiniz.
Bir düz 100 de ya.
Ulaşım. Düz yüz hani yemek yerseniz hani.
Yemek de yesen.
Turlar bence daha uyguna getiriyordur ya. Çünkü tur 120'ye mi?
Turlar 120'ye getiriyormuş. Aynen.
Turlarda hani ben gördüm. Turlar şey diyordu. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği dahil. İşte hani giriş de dahildir muhtemelen tur fiyatına. Ulaşım. Hani iki katı verirseniz yemeğiniz de dahil olur. Yürümekle vesaire hiçbir şeyle uğraşmadan rahat rahat gelir gidersiniz. 120'de ne yapıyor? 30 dolar yapıyor. Yani hani 30 dolar bir etkinliğe ayırabilirsiniz burada. Bir de şöyle bir hikayesi var. Hikayesi değil gerçi, hani gerçek. Burası hani El Peñol ile Guatepe arasında kalan bir yer ama Guatepe'ye daha yakın. Zamanında buraya <laughs> birileri tırmanmaya çalışmış, işte kaya üzerine Guatepe yazmaya çalışmışlar. Onun fotoğrafını koyarım, bakarsınız. Tam Gu yazarken bunlar yakalanmış sanırım. <laughs> Şey olmuş sonra. Hani devam edememişler. O Gu yazısı hala duruyor da arka tarafta muhtemelen, ona hani fotoğrafını koyar gösteririm size. Öyle de bir olay var, hani paylaşılamıyor. El Peñol benim diyor. İşte buranın adı aslında şey diye geçiyor. Piedra de Peñol diye geçiyor. Ama Guatepe'ye de daha yakın. Öyle bir bilgisi de var yani. Gereksiz bir bilgiyi de vermiş olayım. Bakın zamanında bu tepeye şu dayımız tırmanmış sanırım. 1917-1996 yılları arasında yaşayıp 1954 yılında 16 Julio diyor.
54'te tırman.
Temmuz değil mi? O 16 Temmuz'a tırmanmış. Bakın şu şekilde kazıklarla. Tahta kazıklar var. Kayaların arasına sıkıştıra sıkıştıra çıkmış. Garip ya hakikaten. İyi cesaret etmiş yani. Çıkmış da nasıl inmiş? Orası da ayrı konu. İple inmiştir muhtemelen. İne ine. Şöyle kayayı göstereyim tekrar.
Güzel yani. Bir zamanlar bakıyordum videolarına falan buranın. Gelir miyiz bir gün falan diyordum. Şimdi dibindeyiz. Çıktık indik artık hala.
O gün bugünmüş.
Aynen o gün bugünmüş hakikaten. Bitirdik kayayı, indik aşağıya. Şimdi geri dönüşe geçtik de. Guatepe'ye gidelim dedik. Hazır erken saat 1.30'da vaktimiz var. Şehre dönüp ne yapacağız yani? Bakalım şimdi hem otostop dönüyoruz hem dolmuş ya da yürüyeceğiz yani. Şu an yürüyoruz. Denk gelirse de bir şeyler bineceğiz. Guatepe'ye geldik. Güzelmiş ya burası da, ufak tatlı bir kasaba. Hoşumuza gitti yani hani. Renkli evler yine. Gelmişken hani bir de buraya uğrayalım dedik. Buradan da kalkıyor çünkü dolmuşlar. Burada bayağı hani şöyle tatlı tatlı şeyler yapmışlar. Restoran mı burası da? Pizzacı orası biraz daha şey, İtalyan restoranı gibi. Soracağım mı?
Karışık burası. Bakalım sonra sorarız. Yani menü falan yiyebileceğim bir yer varsa menü yerim de.
Yolda bizi otostopa aldı bir tane arkadaş sağ olsun.
Emektar
Aynen. Hızlıca geldik buraya. Şöyle plazası da burası hani. Her köyde, kasabada, şehirde olan burada da var.
Merkez.
Merkez caminin yanında. <laughs> Merkez kilisenin yanında. Güzelmiş ya burası, tatlıymış.
Vallahi bence Sanık'tan falan daha güzel.
Daha mı sevdin?
Benim daha çok hoşuma gitti.
Şuralarda yeni yapıyorlar herhalde. Öyle renkli, tatlı, güzel bir kasaba. Guatepe.
Tiki-taka. Tiki-taka diyeceğim.
Titicaca mı? Öğle yemeğini dün yaptığım yemek vardı. Şöyle mantar sote etli. Bir de pilav yapmıştım. Yanıma aldım. Genelde hani fazladan yapıyorum. Böyle sağa sola giderken de iyi oluyor yani öğün atlamamak için. Burada pahalı yemekler. Ben şimdi uygun fiyatlı getirmiş oldum. Kaan'la başka restoranda bir yer bulduk. O da orada yiyor. Menüler falan 20'de başlıyor burada. Hani otobüse 20 ver. Git gel 40. Girişe ver 25. Yemeğe ver 20. Yüzlük oluyorsunuz yani. Diğerlerden dengelemeniz lazım.
Biz Medellin'e döndük. Kaan'la ayrıldık. Kaan Santa Marta'ya devam edecek. Ben daha biraz bu civarlarda gezeceğim. Belki tekrar Santa Marta'da görüşürüz onunla. Ona iyi yolculuklar diliyorum. Kaan'ın sosyal medya hesabı yok yani. Sosyal medyayı kullanmıyor hiç. Yani 7 senedir gezmesine rağmen hani o yüzden tanımıyor olabilirsiniz. Anca öyle böyle birilerinin videolarına konuk olursa belki oralardan görüyorsunuzdur. Güzel vakit geçirdik Kaan'la. Umarım tekrar görüşürüz. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.